Modet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Modet, etkin maddesi kalsiyum dobesilat olan, dolaşım bozukluklarına bağlı oluşan damar tıkanıklığı hastalıklarında kullanılan bir ilaç türüdür. Şeker hastalığı sonucu oluşan göz damarlarındaki tıkanıklıklarda, bacaklarda oluşan ağrı, kramp ya da tembellik sonucu ortaya çıkan damar hastalıklarında doktorların tavsiye ettiği bir ilaçtır. Küçük damar hastalığı olarak da bilinen mikroanjiyopati, vücuttaki küçük damarları etkileyen bir durumdur. Bu durum organlara kan akışını etkiler ve diyabet, hipertansiyon, kolajen damar hastalıkları, vaskülit veya immünolojik hastalıklara sebep olabilir. Bu hastalıkların tedavisinde ve venöz yetmezlik, genetik yatkınlık, hareketsiz yaşam, aşırı kilo, düzensiz beslenme veya hamilelik gibi faktörlerle ilişkilendirilen bir durumdur. Bacaklardaki varisler, bacaklarda şişlik, ağrı, gece krampları gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Modet, venöz yetmezliğe bağlı semptomların tedavisinde kullanılır. Hemoroidal bozukluklar, anüs veya rektum bölgesindeki damar yumağına bağlı olarak gelişen bir durumdur. Kabızlık, ishal, aşırı kilo veya yaşlanma gibi faktörlerle ilişkilendirilir. Modet, hemoroidal bozuklukların tedavisinde kullanılabilir. Genellikle günde bir veya iki kez alınır. Tabletler, yemekle birlikte alınmalı ve su ile birlikte içilmelidir. Hamilelik veya emzirme dönemindeyseniz, doktorunuza danışmadan ilacı kullanmayın. Yan etkileri arasında deri döküntüsü, eklem ağrısı, ateş yükselmesi, ishal, bulantı veya kusma gibi belirtiler bulunabilir. Bu belirtiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.